Şırnak'ta atıl alanlar ve vatandaş arazisi fıstık bahçelerine dönüştürülecek.
Üretmek isteyen her vatandaşa, yani istisnasız fakir, zengin ayrımı yapmadan herkese fıstık fidanı veriyoruz ve aynı zamanda da arazisini de ekilebilir hale getiriyoruz. Bunun çalışmasını yapıyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı, Şırnak Valiliği ve Şırnak Fıstık Üreticileri Birliği'nin ortak çalışmasıyla yürütülen projeyle ilk yıl 50 bin, gelecek yılda 250 ila 300 bin dekar alanda çalışma yapılacak.
Bu gördüğünüz dağları, taşları, orman arazilerini, yine vatandaşlarımızın arazilerini Fıstık Üreticileri Birliği'mizle birlikte yapacağımız çalışmalarla her noktayı fıstık ormanı haline getireceğiz.
Toptepe köyünde düzenlenen programda konuşan Vali Osman Bilgin, dağların fıstık bahçesine dönüşeceğini, Şırnak halkının ekonomik gelir elde edeceğini söyledi.
Bugün 50 dekar araziden Siirt'teki vatandaşların elde ettiği gelir en az 1 milyona yakın bir paradan söz ediyoruz. Çok büyük bir para bu. İlk etapta belki 50 bin dönüme yakın bir alana ekebilirsek, 50 bin dönümden bahsediyoruz. Gelecek yıl bu belki 250-300 bin dönümlere çıkar. Ondan sonra çarpan etkisiyle bunlar yükselir. Yani amacımız bu.
Fıstık dikilebilir her alanda çalışma yapacaklarını ifade eden Vali Bilgin, her türlü desteğe hazır olduklarını belirtti.
Mardin, Siirt ve yine Antep'le ve Urfa ile iletişime geçtik. Şu anda bizim yani 1 milyonsa 1 milyon, 2 milyonsa 2 milyon fidan dikim kapasitemiz ve çalışma altyapımız var. Parasal olarak da hiçbir sorunumuz yok. Her türlü desteğe hazırız.